Kristal başlatmış olduğu yükseliş durumunu en önemli direnç bölgesine kadar devam ettirmiş. Ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı on iki sıfır beş ve o bölgeyi test ettikten sonra kısa bir geri çekilme durumu oluştursa da ara destek bölgesi on bir yirmi bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece tekrar hızlı bir şekilde bu tepkisi hareketi güçlü bir yükselişe çevirerek yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirebilir. on bir yirmi bölgesi altına geçişler oluşursa yarı yarıya stop bölgemiz en önemli destek bölgesi on yirmi bölgesine kadar tekrar geri çekilme durumu oluştursa da altında kapanış durumları oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir. dokuz on beş bölgesi kesin stop bölgemiz. Başlatmış olduğu bu tepkisi harekette ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı on iki sıfır beş üzerindeki kapanışlarla beraber yakın hedef bölgemiz on iki altmış bölgesini test ettikten sonra kanal bölgelerimizin üst noktası on üç elli ve on beş bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Penguang'da yarı yarıya stop bölgemiz sekiz yirmi beş bölgesi altına geçişler oluşturmadığı için tekrar yukarıya tepkisi hareketleri devam etme ihtimalini sürdürüyor ve yapacağı ilk tepkisi hareketle beraber şablon bölgemizin üst noktası en yakın direnç bölgesi olan dokuz elli bölgesini test etme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında sekiz yirmi beş yarı yarıya stop bölgemiz en yakın destek noktası. Bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya tepkisi hareketleri devam etme ihtimalini yatay bir süreçte gerçekleştirebilir. sekiz yirmi beş bölgesi altına geçişlerle karşılaşırsak şablon bölgemizin ara destek noktası olan yedi seksen bölgesini kesin stop noktası olarak mutlaka takip edelim. Çünkü bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalacaktır. Yapacağı tepkisi hareketlerde dokuz elli bölgesinde bulunan şablon bölgemizin üst noktasındaki kapanış durumlarından sonra yükseliş durumunu kanal bölgemizin üst noktası on yirmi beş ve yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz on elli bölgelerini test ettikten sonra yapmış olduğu zirve bölgesi olan on bir elli bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını oluşturabilir.
Petun on iki kırk beş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizde tutunmayı sağlayarak haftayı tepkisi hareketle kapatmış ve bu tepkisi hareketi ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı on üç yetmiş beş bölgesine kadar devam ettirip üstünde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltabilir. Fakat on üç yetmiş beş bölgesi üzerine çıkışlar oluşturmadan tekrar geri çekilme, güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsak on iki kırk beş yarı yarıya stop bölgemiz ve şablon bölgemizin alt destek noktası on bir seksen bölgesine de kesin stop noktası olarak takip etmeye devam ediyoruz. on üç yetmiş beş üzerindeki kapanışlarla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz on dört kırk beş bölgesini test ettikten sonra kanal bölgemizin üst noktası on altı bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini çoğaltabilir. Pinsu kesin stop bölgemiz on bir yirmi beş bölgesinden başlatmış olduğu tepkisi hareketle beraber tekrar on beş bir önceki hedef bölgemizi test etse de üzerine çıkış sağlayamadığını ve yarı yarıya stop bölgemiz on üç otuz bölgesi üzerinde de tutunmayı sağladığını görüyoruz. Bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yapacağı tepkisi hareketlerde tekrar on beş bölgesi üzerine kapanışları sağlamaya çalışarak bu bölge üzerindeki kapanışlarla beraber yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirme ihtimali sağlayacaktır. Fakat bu bölge üzerine çıkışlar oluşturmadan tekrar geri çekilme, güç kazanma ve yarı yarıya stop bölgemiz on üç otuz bölgesi altına geçişlerle karşılaşırsak ara destek bölgesi on iki elli bölgesini önemseyelim. Çünkü bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin tekrar kesin stop bölgemiz on bir yirmi beş ve bu bölge altına geçişlerden sonra da derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali oluşturabilir. on beş bölgesi üzerindeki kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip şablon bölgemizin üst noktası on altı on ve bir sonraki hedef bölgemiz on altı yetmiş beş bölgelerini test ettikten sonra kanal bölgelerimizin üst noktası on yedi elli ve on sekiz bölgelerine kadar devam eden yükseliş durumları gerçekleşebilir. Tatgı'da başlatmış olduğu tepkisi hareketi ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı önemli direnç bölgesi on üç doksan bölgesine kadar devam ettirse de bu hafta için o bölge üzerine çıkış sağlayamamış. Fakat yakın kapanışta haftayı kapattığı için başlatmış olduğu bu tepkisi hareketi bu bölge üzerinde kapanışları sağlama ihtimalini de çoğaltmış oldu. Tekrar geri çekilme durumları oluştursa da en yakın destek bölgesi on üç otuz bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek. Şayet bu bölge altına geçişler devam ederse on iki kırk bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan on bir elli bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip etmemiz gereken önemli destek bölgelerimiz. Yapmış olduğu bu tepkisi hareketi şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz on beş bölgesine taşıdıktan sonra kanal bölgemizin üst noktası on altı elliye kadar da devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Tukaş başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu iki elli bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz şablon bölgemizin ara destek noktasında tamamlayarak tepkisi hareketleri üst bölgelere devam etme ihtimalini sürdüreceği şablon durumunu gerçekleştirmeye devam ediyor ve en önemli direnç bölgesine yaklaştığını görüyoruz. Ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı üç bölgesi ve bu bölge üzerinde çıkış yaparak kapanışlar oluştuktan sonra tekrar yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltabilir. Fakat üç bölgesi üzerine çıkışlar oluşturmadan tekrar geri çekilme durumlarıyla karşılaşırsak ara destek bölgesini önemsememiz gerekecek. iki yetmiş beş bu bölge altına geçişler devam ederse tekrar geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimalini oluşturacağı şablon durumuna dönüşebilir. O yüzden iki yetmiş beş bölgesindeki ara destek bölgesini önemseyerek takip edelim. O bölge altına geçişlerden sonra yarı yarıya stop bölgesi olarak iki elli ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan iki otuz bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmeye devam edelim. üç bölgesi üzerindeki kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip şablon bölgemizin üst noktası ve en yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz üç on beş bölgesini test ettikten sonra bu bölge üzerindeki kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak kanal bölgemizin üst noktası üç elli ve yapmış olduğu zirve bölgesi dört yirmi bölgesine kadar devam eden yükseliş durumlarını da gerçekleştirme ihtimalini üç bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla başlatabilir.